Dört harfli lingo kelimemizin ilk harfi
Konuşalım.
K ve süreniz başladı.
Kara. K-A-R-A.
Kara olabilir mi? K ve A doğru yerde.
Kale. K-A-L-E.
Kale.
Wow.
Huhu.
<laughs> Bravo.
Kaç?
Tamam.
11 saniyede bulduk.
Çok iyi.
Gayet güzel, iyi gidiyoruz.
Vallahi çok iyi. 109 saniyemiz var cepte.
Çok güzel.
Çok iyi durumdayız. İşte bunu söylüyorum.
Ben kale diyecektim aslında.
Bu.
5 saniyede de bilirdik.
Bu.
Vallahi ben kapı diyecektim.
<laughs>
109 çok iyi. 109 çok iyi.
Evet, gayet iyi. Evet, biz de şu an memnunuz halimizden.
109 çok iyi. Şu anda kasamızda biriktirdiğimiz tutarın yarısı olan 4900 lira sizindir efendim.
4900.
Tebrik ediyorum. Güzel.
Teşekkürler.
Güzel. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Bu bölümdeki son 5 harfli lingo kelimeyi görelim. Bakalım ilk harfleri neymiş?
Lütfen.
109 saniyemiz vardı, unutmayalım. Buyursunlar efendim. 5 harfli lingo kelimemizin ilk harfi M ve süremiz başladı.
Merak. M-E-R-A-K.
Merak olabilir mi? A doğru yerde, K kelimenin içinde var.
Mezar. M-E-Z-A-R.
Mezar olabilir mi? Çok iyi. K harfini unutmayalım.
Makas.
Makas olabilir mi?
M-A-K-A-S.
M-A-K-A-S. Makas doğru cevap.
Wow.
Wow!
<laughs> Aferin
İşte bu.
Çok iyi ya.
be.
Çok iyi. Çok şükür. Çok şükür.
Bak sen İsmail'e bak.
<laughs> Masat geldi bir an aklıma da Masat dedim <laughs> olmaz herhalde.
Ya seni tebrik ediyorum İsmail.
Evet.
Sanayiden gitmiyoruz artık. O vidalarda, çivilerde bitti.
Vallahi tamam. <laughs>
Bak 89 saniyemiz var daha.
Ay çok şükür.
Bravo.
Çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz.
İsmail'in ben bu performansına can havliyle dediğimiz <laughs> kasamızda biriktirdiğimiz
Vallahi adam nasıl bir korktuysa parayı alacağım deyince.
Tamam süper.
9800 lira sizindir efendim.
Bravo.
Tebrik ediyorum. Oh be.
Oh vallahi şu an bir rahatladık yani şu an.
Evet. Çok güzel. Sadece 6 harfli bir lingo kelimemiz kaldı.
Evet.
Neden olmasın? Hazır mıyız?
Hazırız.
Çiğdem'in artık bu bakışını biliyorum.
<laughs>
O bakışını biliyorum. O şu an o konsantreyi aldı.
Özgüven kırılması yok. Hep ben bilmeyeceğim. Sen de bilebilirsin.
Şu an o
Sen
<laughs>
konsantreyi aldı.
iyisin ya maşallah.
Şu an o finalde yarışan Çiğdem var.
Hadi bakalım inşallah.
Gaza aldım tamam.
İnanıyorum. İsmail ve Çiğdem için bugünün son 6 harfli lingo kelimesi ekrana gelsin efendim. Buyursunlar. Neymiş ilk harfi? İlk harfimiz Y. 89 saniyemiz başladı.
Yangın. Y-A-N-G-I-N.
Yangın olabilir mi? Çok güzel A'yı yakaladık İsmail. Ne olabilir?
Yastık. Y-A-S-T-I-K.
Yastık.
O da olmaz.
Neden olmasın ki?
I olmaz.
Belki bir harf çıkar.
Gelsin.
Hadi ya. Yaprak. Y-A-P-R-A-K.
Yaprak olabilir mi? Çok güzel bir kelime.
O geldi.
Yardım. Y-A-R-D-I-M.
I, M.
Hemen yardım geldi.
M ve R kelimenin içinde var. Dikkatli düşünelim.
Yağmur. Y A yumuşak Y M U R.
Yağmur olabilir mi?
Ho!
Ve yağmur doğru cevap.
Oho! <laughs> Ay gel.
Oh be!
Ay çok şükür ya. Vallahi yağmur.
İşte bu.
Ama yağmur bak şey yani konuyla alakası olmayan bir şey olunca takılıyor insan.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de çok korktum.
Bravo vallahi. Evet.
Hatta diyecektim ki ya birkaç saniye düşünün. Çünkü daha 50 saniyemiz var. Vallahi harikaydı. Çok güzeldi. Peki yağmur cevabı size ne kadar kazandırdı? Tamı tamına 19.600 lira sizindir.
19.600.
Vallahi tebrik ediyorum. Güzel. Şöyle bir ihtimal de var. Şimdi sırada gelecek olan 7 harfli lingo kelimemizi bilirseniz tamı tamına 69.600 lirayla buradan gitme ihtimaliniz var. Böyle aranızda bir kısacık düşünmenizi istiyorum.
İşte onun kararı belli Kemal Bey.
Yo hayır öyle değil. Sen ne dersen yaparım.
Bizim evde de olduğu zaman her zaman son sözü ben söylerim.
Sen devam edelim dersen devam ederim.
O tamam karıcığım olur. <laughs> Evet.
Kesinlikle mutlu bir hayatın
Biz yine...
Ama yine de uyarım.
formülü.
Yok gerçekten sen beni bırakacağım gibi düşünme.
<laughs>
Ben fikrimi söyledim sadece. Eğer
Yok ben az önce şurada çok afalladığım yerler oldu. Ben o 7 harfte de afallayacağım. Çünkü yani işte risk olduğu zaman insan titremeye bir başlıyor. Şimdi bir paramız var neticede. Biz onu alıp isterseniz yani siz de kabul ederseniz.
Efendim siz bilirsiniz. O halde size bunu son kez soruyorum. 7 harfli süper lingo kelimesini 69.600 lira karşılığında oynayalım mı, oynamayalım mı?
sen karar verdin diyeceğim.
Hayır. Teşekkür ederiz.
<laughs> Pişman
Oynamayalım.
Oynamayalım diyoruz biz.
olursak sebebi sensin.
Yok.
Dendi mi?
<laughs> Öbür tarafları kesiyoruz.
Dedik mi kesin?
Şu an tamam değil mi?
<laughs> Oynamayalım.
Evet.
Efendim o zaman İsmail ve Çiğdem bugün bizden tam 19.600 lira kazanıyorlar.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Vallahi tebrik ediyorum. Çok güzel.
Çok teşekkür ederiz.
69.600 lirayı ne için kaçırdık? Bir görelim mi 7 harfli kelimemizi?
Abi, evet görelim.
Görelim.
Ben
Deneyelim.
Ha, deneyelim.
yani onu söylemeye çekindim işin aslı ki görmeyi çok isteriz.
Buyurun. 7 harfli lingo kelimemizin ilk harfi neydi? Ve sizin 50 saniyeniz var.
Hakaret.
Başlayalım.
Hakaret. H-A-K-A-R-E.
Hakaret olabilir mi? Üf.
Hareket. H-A-R-A-K-E-T. Allah beni bildiği gibi yapsın.
Hareket olabilir mi?
Evet. Ha, olmadı.
Of. Çok sevindim şu an.
A, E ve T var. Nerede olabilirler A, E ve T?
Haşerat mı denir ona?
Çok güzel. Deneyelim.
H-A
Haşerat olabilir mi?
H, A, Ş,
Ş E R A T.
Değil. Bu A ve T nerede acaba?
H,
Ne olabilir?
H, T.
Ekranları başında şu an bence bulan seyircilerimiz var.
Evet.
Çünkü ben buldum galiba.
Şu an dondum. Buldunuz mu?
Ben buldum galiba.
Ha? Çiğdemciğim hadi.
Bulamadım.
T'nin yeri neresi acaba?
O.
Aslında cevabımız
Hastane.
Tam doğru bir karar vermiş.
Aa evet ya.
hastaneydi. En nihayetinde İsmail ve Çiğdem bugün bizden tam 19.600 lirayı kazandılar efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Tebrik ediyoruz.
Gel bakalım.
Teşekkürler.
<laughs>
Vallahi çok keyifliydi sizinle yarışmak, burada zaman geçirmek. Çok teşekkür ediyorum her şey için.
Biz teşekkür ederiz. Çok güzel insanlar tanıdık.
Biz teşekkür ederiz. Çok güzel bir hatıraydı bizim için de.
Teşekkür.
Vallahi benim için de öyle.
Paramızı da aldık. Sizi de tanıdık.
Oh, harika.
Çok eğlendik.
O zaman efendim.
Rakiplerimiz de çok iyiydi.
Vallahi çok güzeldi. Ben de çok keyif aldım. Çok güzel bir bölüm oldu. Çok da güzel ikramiye verdik. Sizleri tekrardan tebrik ediyorum. Benim için de çok keyifliydi. Sizlere ve seyircilerimize o zaman şunu söylemem lazım. Bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik efendim. Vallahi çok seviyorum sizleri. İyi ki bizi seyrettiniz. İyi ki yalnız bırakmadınız. Her zaman dediğim gibi tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.